Daha fazla yazınca da benimle dalga mı geçiyorsun diyor. Sizce de çok ilginç değil mi?
Bu şey hangi
Bu şekilde. Neyse arkadaşlar, bu birinci bölüm olsun. İkinci bölümde ya yarın pazar, bugün cumartesi, yarın pazar ya da pazartesi gelecek. Bilmiyorum. Bakacağız. Arkadaşlar bu videomuzun da sonuna geldik. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Görüyorsunuz. Dil Somalice. Göstereyim. Kaç kez? bir, iki, üç, dört, beş, yedi kez yazmıştık. Tabi sildim falan. Bayağı şu an küçük küçük noktalar çıktı bir kez daha. Bu şekilde yani. Bakalım Google'ın gizemleri nasıl bir şey araştıracağız artık. Bu videomuzun da sonuna geldik. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.